Selamünaleyküm çocuklar. Bu videomuzda sizlerle İstanbul'un fethini öğreneceğiz. İstanbul nasıl fethedildi? Kim fethetti ve ne zaman fethedildi? İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde yedinci Osmanlı Padişahı olan Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fethedilmiştir. Genç yaşta tahta çıkan Fatih Sultan Mehmet Han'ın rüyalarını İstanbul'u fethetmek süslüyordu. Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ta yıllar, yüzyıllar öncesinden söylediği onu fetheden komutan ne güzel bir komutandır, onu fetheden asker ne güzel bir askerdir müjdesine kavuşmak istiyordu. Gemileri karadan denize yürüterek tam elli üç gün süren bir kuşatma sonucunda İstanbul'u fethetmiştir. Bu güzel şehri bizlere miras bırakmıştır. Biz de ceddimizi, o güzel askerleri ve komutanı rahmetle anıyoruz.